Efendim, Şehir Günlükleri programı birbirinden farklı konu ve konukları ekranlarınıza taşımaya devam ediyor. Şimdiki durağımız İstanbul Sultan Gazi. Ömrünün neredeyse yarısını çelik kapılara, çelik kapıların imalatına ve satışına adayan bir isim Esat Öz yanımızda. Sadece Türkiye içi değil, Türkiye dışına da, yurt dışına da çelik kapı yapıyor, gönderiyor. Gerçekten sektörde lider konumunda bir iş adamı yanımızda. Efendim, öncelikle sizi bir tanıtalım izleyicilerimize. Esat Öz kimdir?
Esat Öz 1972 Sivas Hafik Yakaboyu köyü doğumludur. 1987 yılına kadar Anadolu'da yaşadık, köyde. Anadolu coğrafyasında biliyorsunuz hep tarım, reçberlik, hayvancılık bunlarla uğraştık. 87 yılında İstanbul'a geldim. Bir 5 yıl mobilya sektöründe çalıştım. 92 yılında çelik kapı sektörüne giriş yaptım İstanbul'daki üretici firmalarda. Burada o bölümde mobilya bölümünde işe başladık. Daha sonra farklı departmanlar, işte satın almaydı, muhasebeydi, pazarlamaydı, imalat müdürlüğüydü. Bu tür görevlere yer aldık. 2010 yılından sonra da kendi şirketimizi kurduk. Yani bir 28 yıllık deneyimin sonucunda da kendi üretimimizi kurduk. Şu anda kendi tesisimizde halkımıza hizmet vermeye çalışıyoruz.
Harika. Az önce anonsumda da söyledim. Türkiye içi, Türkiye dışı. Bunu nasıl başardınız?
Bu şöyle söyleyeyim, tamamen güvene dayalı bir durum. Biliyorsunuz yani yeni kurulmuş bir firmanın talep edilmesi tamamen yapmış olduğun ürünün kalitesiyle alakalıdır. Bugün ben size bir iş yaptım. Bugün de atıyorum işte belki çok para kazanmış olabilirim. Ama akabinde ben sizin eşinizden dostunuzdan yararlanamıyorsam burada bir kazanç yoktur. Burada kazancı minimize ederek insanları üzmeden ticaret yapıp yapmış olduğun kaliteyi de eğer üstün kalitede yaparsan tavsiye edilmiş olursunuz. O zaman ben sizin eşiniz dostunuzdan yararlanmış olurum. Dolayısıyla bizim reklamımız kendi işimizdir.
Harika. Üstün kalite dediniz. Üstün kalite nedir size göre?
Şimdi çelik kapıda ilk önce yapılması gereken, dikkat edilmesi gereken husus şu. Bir Tüketicilerimiz çok bilinçli değiller bu konuda. Bir kasamızın kalınlığı, saç kalınlığımız 2 milim olmak zorunda çelik kapıda. Gövde kalınlığımız 1,5 milim komple tava şeklinde. Yani yekpare olması gerekiyor. Yani kapının orta gövdesini kırıp girmemesi gerekiyor. Ancak bir ispiral taşı, jet taşıyla bu orta gövdeyi keserek girmeye çalışması lazım. Birinci husus bu. İkinci husus kilit. Kilidi çok iyi olması gerekiyor. Üçüncüsü de tamamen bu üretici firmanın kalitesine bağlı, yani işçiliğine bağlı, çalışan personeline bağlı. Yani bu üç hususa dikkat edilmesi lazım. Bir dördüncü hususumuz da kapıların aksesuarlarına çok iyi dikkat etmemiz gerekiyor. Yani kol, kilit işte vesaire, tak tak dürbündür. Görselde bazen ürünler aynıdır ama normalde aynı değildir. Bakın örnek veriyorum. Şurada bakın bir demomuz var. Bakınız buradan vatandaşlarımıza gösteriyorum. Birebir aynı üründür.
Görünüşleri aynı.
Bunun bir tanesi alüminyum dökümdür. Bu bir tanesi pirinçtir. Yani bunun maliyeti 4,5 lirayken bunun maliyeti 35 liradır. Ama görselde ikisi de aynı kalıba dökülmüştür. Birebir aynıdır. Bunu vatandaş ayırt edemiyor. Dolayısıyla bizim çelik kapılarımızda kullandığımız 48 kalem malzeme var. Her birinde bunu 20 lira 30 lira fark ettiğini düşünürseniz maliyetin farkın nereden kaynaklandığını göreceksiniz. Ve şu anda İstanbul'da ve Türkiye'nin birçok ilinde çelik kapı yapan firmalar var. Kapının görselde bakıyorsun belki benim yapmış olduğum üründen daha şık durabiliyor. Ama kapının orta gövdesi tamamen bomboştur. Saç kalınlıkları da 1 milimdir. Yani bir tornavidayla da bunu açabilirsiniz. Bir tekme, bir yumrukla da bu kapıyı açabilirsiniz. Bu kadar basit bir şekilde açılabiliyor. Bu konuda vatandaşların dikkat edilmesi gerekiyor.
İşte nasıl dikkat edecek ki vatandaş efendim? Şöyle kapıya baktığım zaman, aa ne kadar sağlam bir çelik kapı, ben bunu alayım derim ben. İçini bilmem, dışını bilmem. Neye dikkat edecek vatandaş?
Burada şunu dikkat edecek. Atıyorum sipariş verildi bana veya X bir firmaya. Arkadaşım, dostum neyse, tanıyorsa kişi veya tanımıyorsa da benim kapımın metal gövdesi bittiği zaman ben gelip imalatınıza kendi kapımın orta gövdesini görmek istiyorum. Ve kapılarım aksesuarları takılırken aksesuarlarımı ben elime alıp bunların kalitesini kontrol etmek istiyorum desinler. Biz bu konuda şeffafız. Yani kim olursa olsun, ister tanıdığımız, ister tanımadığımız bütün herkes gelip bizim imalatımızı gözlemleyebilirler.
Harika bir detay bu.
Yani kapısı yarı mamulken gelip kapısını inceleyebilir. Bitmeye yakın kilit aksesuarı montaj aşamına geçtiği zaman yine gelip kendi kapısını görebilirler. Eğer biz taahhüt ettiğimiz ürünün dışında bir tane iğne kadar fark varsa kullandığımız üründe aldığımız ödemenin tamamını geri iade ederiz.
Efendim Esat Öz'ü aslında diğer çelik kapı imalatçılarından ayıran belki de en temel fark bu. Çünkü alıcı gelip buraya imalat aşamasında sipariş verdiği kapının içini dışını, aksesuarlarını daha yapılırken yerinde inceleyip görme fırsatı buluyor. Dolayısıyla aklında bir soru işareti de kalmamış oluyor, değil mi efendim?
Kesinlikle buyursunlar gelsinler. Burada bir çay kahve sohbeti eşliğinde sohbet ederken Biz onlara detayları paylaşalım. Bizimle çalışmak zorunda değiller. Ama ben doğruyu anlatmak zorundayım. Ha, bütçesi bana uymuyordur, farklı firmadan çalış, tercih onundur. Biz kimseyi zorlayamayız. Ama buraya her gelen benimle ticaret yapmak zorunda da değildir. Ama biz kullandığımız ürünü birebir söylemek zorundayız. Ben burada anlatırken kesinlikle bir pazarlama ağzıyla, bir pazarlama taktiğiyle değil, neyi kullanıyorsam ben onu anlatmaya çalışıyorum. Kesinlikle taahhüt ettiğim ürünün dışında iğne kadar bir tane değişiklik göremezsiniz, olmayacaktır.
Evet, zaten biz de az önce gördük imalat aşamasını, ustaların ne kadar titiz çalıştığını, işlerine ne kadar başarılı olduğunu gördük, gözlemledik. Bunu herkes yapabilir, herkes gelip görebilir değil mi efendim?
Tabii ki, tabii ki. Bütün herkes görebilir. Yani bizim burada görevimiz insanları aydınlatmak. Ha, bu İstanbul'da ve Türkiye'de yani tabii ki düzgün yapan firmalar da var. Yani burada üretici firmayı doğru tercih etmeleri gerekiyor. İşte bu falan firmada 500 lira daha düşük ve 300 lira daha düşük diye kesinlikle firma değişikliği yapmamaları gerekiyor. Yani bizim şöyle söyleyeyim, İstanbul'da ve Türkiye'de belki birinci sıraya gelmezsek de ikinci, üçüncü sıradayız kalite olarak. Yani bugün hangi üretici rakiplerime dahi sorsanız benim ürünüme kötü deme şansı yoktur. Ha, sevdiğimiz dostlarımız var. Ben de onların ürününe kötü deme şansım yok. Çünkü iyi işler yapıyorlar. Ama merdiven altı diye tabir ettiğimiz birçok da firma var. Bu tür insanlardan sakınmaları gerekiyor. Özellikle imalatı gezip görmeleri gerekiyor. Ürünleri birebir yakından incelemeleri gerekiyor.
Efendim Esat Bey bana hak verecektir. Kendisi de zaten oldukça güzel anlatıyor tüm detayları. Bence çelik kapı ciddi bir iştir. Daha doğrusu evimizin kapısı ciddi bir iştir ve kesinlikle ucuza kaçmamak gerekiyor. Çünkü malımız, canımız, her şeyimiz bu kapının arkasında olacak değil mi efendim?
Tabii ki bunun aynı zamanda psikolojik de durumlar. Bir düşünün yani gecenin bir saatinde 2'de 3'te çocuğunuz kalktı lavaboya geçecek, karşısında yabancı bir insan veya kapısı açılmış durumda. Bunun psikolojik olarak da çocuklarınıza çok büyük etki yaratacağını düşünüyorum. Bugün tatildesiniz, acaba kapıma bir şey oldu mu, açıldı mı, açılmadı mı derdine düşeceksiniz. Ama doğru firma, doğru ürün tercih edildiği zaman bu tür sorunları minimize etmiş olursunuz. Ha, şu da bir gerçek, kimse yalan konuşmasın bu konuda. Hiçbir kapı açılmaz değildir. Yani bunu söyleyen birisi varsa kesinlikle yalan konuşuyordur. Bu yapmış olduğun çelik kapı, kullandığın malzeme ve yapmış olduğun işçiliğe göre tamamen güvenliği maksimuma çıkarıp riski minimuma düşürmektir. Süreyi uzatmaktır. Bugün bir kapıyı 10 dakikada açmak vardır, 1,5 saatte açmak vardır. Çünkü biz bunu üretiyoruz. Ne kadar özenle üretiyorsan üret, bunun bir de bir bozuş şekli mutlaka olacaktır. Her üründe olduğu gibi. En kötü şartlarda eğer kafaya koymuşsa tuğlaya 4 tane çekiç vurup tuğladan girer, yine girer. Ama biz kendi kapımızda Allah'ın izniyle güveniyoruz. Bizim kapımızda şu ana kadar bir açılma olayı kesinlikle yaşanmadı. Teşebbüs olundu ama kesinlikle açılmayla karşılaşmadık. Yangın dahi çıksa bizim kapımızın içeriye duman sızdırma durumu vardır.
Ya, şöyle söyleyeyim, merdiven dairesinde bir yangın çıktı. Dairenizin içerisine kesinlikle duman sızdırmaz bizim kapımız.
Sızdırmaz.
Kesinlikle sızdırmaz. Ve daha önce böyle bir durum da oldu. Bir vatandaşımızın kundaklama oldu dairesi. Dairenin dış kısmı, kapının yüzeyi yanmasına rağmen içeride insanların canına zerre kadar zarar gelmedi. Ve biz sonradan gittik o kapının mobilyasını, dış yüzeyini değiştirdik. Ve burada vicdanımız rahat. Çünkü biz yaptığımız ürünle kimsenin canına mal olacak bir vakayla karşılaşmadık. Biz önce vicdanımızı sorgulamak zorundayız. Yani ki ne iş yaparsan yap, kimle çalışırsan çalış, önce vicdan olmak zorunda.
Efendim çok önemli konulardan bahsediyorsunuz gerçekten kapı olayı. Belki de ben bile bu kadar ciddi olduğunu bilmiyordum bu işin. Aydınlatıcı bilgiler veriyorsunuz. 1,5 saati çıkartabiliyoruz dediniz hani.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Teşebbüs olmuş, 1,5 saat uğraşılmış ama açılamamış.
Aynen, aynen.
Aslında çok ciddi bir zaman değil mi? 1,5 saat.
Burada şöyle söyleyeyim, kilit olarak da bizim tavsiye ettiğimiz kilit, kasa tipi dediğimiz, fişeli kilit dediğimiz bir kilit var. Anahtarımız tamamen kasa anahtarı gibidir. Buna kesinlikle maymuncuk uymaz.